Değerli izleyiciler, bugün de yine bir başka videomuz hayvanların yine iyi ve güzel otladığı tarlalardan bahsedeceğim. Ve bunu yine aynı şekilde kapalı beside de yine böyle iyi otlama arpa, arpa samanı arkadaşlar. Özellikle arpa tarlalarında hayvanlar daha güzel otlarlar. Bu arpa tarlasını daha iyi yayılırlar. Arpa tarlasında e, otlayan hayvanın da döl verimi yüksek olur arkadaşlar. Bunu bilmenizi isterim. Çünkü arpa her zaman hayvana e, iyi bir e, besin maddesi olarak sağlar. O yüzden arpa tarlaları küçükbaş hayvancılıkta çok çok önemli. Eğer arpa tarlasında otluyorsa bu sizin ikizlik oranınızı e, ciddi bir şekilde arttıracaktır. Ayrıca yine hayvanınızı arpa veriyorsanız e, ikizlik oranınız yine yükselecektir. O yüzden arpa tarlalarında otlayan e, hayvanlarla birlikte yine arpa samanı, arpa yiyen hayvanların ikizlik oranı oldukça yüksektir. E, bugünkü videomuzu e, bu biraz kısa tutacağım. E, hani fazla e, söyleyecek bir şey yok. O yüzden e, bu hayvanların beslemesi hakkında çok fazla sorular soruyorsunuz. E, bu sorularla istinaden bir video çekelim dedik. E, dediğim gibi arpa tarlalarında otlayan hayvanların e, ikizlik oranı yüksek olacaktır. Aynı zamanda e, buğday tarlalarında zaten çok fazla hayvan ağırlaşmayacağı için buğdayın hayvana yaramayacağını buradan anlayabilirsiniz.